Herkes kazanırsa kapitalizm çalışmaz. Çünkü sistem eşit kazanmaya değil, paranın yukarı doğru akmasına dayanır. Kapitalizm için yoksulluk bir hata değil, zorunlu bir parçadır. Biri çok kazanacaksa birilerinin az kazanması gerekir. Çok çalışırsan sen de zengin olursun anlatısı kulağa motive edici gelir. Ama gerçekte zenginliğin büyük kısmı çalışmaktan değil, sahip olmaktan gelir. Aynı fabrikada binlerce saat çalışan işçiyle o fabrikanın hisselerine sahip olan kişi aynı şekilde kazanmaz. Eğer herkes finansal özgür olsaydı, kimse düşük ücretli, tehlikeli ya da yıpratıcı işleri yapmak istemezdi ve sistem kilitlenirdi. Bir iPhone'u monte eden kişi ay sonunda zor geçinirken şirketin tepesindeki birkaç isim milyonlar kazanır. Çünkü emek değil, mülkiyet ödüllendirilir. Kapitalizm herkes zengin olabilir vaadiyle değil, çoğu çalışır, azı sahip olur gerçeğiyle ayakta durur.